Bypass.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Threshold.
Eşik.
Intimate.
Samimi, yakın.
Brunette.
Esmer, esmer kadın.
Solidify.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Censorship.
Sansür, sansürcülük.
Prevalence.
Yaygınlık.
Apparatus.
Cihaz, aygıt.
Liver.
Karaciğer.
Foolish.
Aptal.
Primary color.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Give out.
Dağıtmak, tükenmek.
Fierce.
Sert, ateşli, kızgın.
Deputy.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Guidance.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Violate.
İhlal etmek.
Diminish.
Azaltmak.
Chimney.
Baca.
Warfare.
Savaş.
Equality.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma.
Flaw.
Kusur, hata, çatlak.
Partially.
Kısmen.
Compliance.
Uyma, itaat, rıza.
Fighter.
Savaşçı, savaş uçağı.
Maintenance.
Bakım.
Procrastinating.
Oyalanmak, erteleme.
Destructive.
Yıkıcı, zararlı.
Titan.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Mutual.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Obsolete.
Modası geçmiş.
Equality.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma.
Bypass.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Apparatus.
Cihaz, aygıt.
Brunette.
Esmer, esmer kadın.
Prevalence.
Yaygınlık.
Compliance.
Uyma, itaat, rıza.
Partially.
Kısmen.
Guidance.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Destructive.
Yıkıcı, zararlı.
Intimate.
Samimi, yakın.
Violate.
İhlal etmek.
Mutual.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Fierce.
Sert, ateşli, kızgın.
Censorship.
Sansür, sansürcülük.
Fighter.
Savaşçı, savaş uçağı.
Liver.
Karaciğer.
Chimney.
Baca.
Maintenance.
Bakım.
Deputy.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Obsolete.
Modası geçmiş.
Flaw.
Kusur, hata, çatlak.
Give out.
Dağıtmak, tükenmek.
Solidify.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Threshold.
Eşik.
Procrastinating.
Oyalanmak, erteleme.
Warfare.
Savaş.
Primary color.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Foolish.
Aptal.
Tighten.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Diminish.
Azaltmak.
Fighter.
Savaşçı, savaş uçağı.
Flaw.
Kusur, hata, çatlak.
Foolish.
Aptal.
Obsolete.
Modası geçmiş.
Procrastinating.
Oyalanmak, erteleme.
Compliance.
Uyma, itaat, rıza.
Maintenance.
Bakım.
Partially.
Kısmen.
Prevalence.
Yaygınlık.
Bypass.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Violate.
İhlal etmek.
Fierce.
Sert, ateşli, kızgın.
Destructive.
Yıkıcı, zararlı.
Apparatus.
Cihaz, aygıt.
Liver.
Karaciğer.
Guidance.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Solidify.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Brunette.
Esmer, esmer kadın.
Warfare.
Savaş.
Diminish.
Azaltmak.
Intimate.
Samimi, yakın.
Give out.
Dağıtmak, tükenmek.
Censorship.
Sansür, sansürcülük.
Chimney.
Baca.
Primary color.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Titan.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Mutual.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Threshold.
Eşik.
Deputy.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Equality.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma. Savaşçı, savaş uçağı.
Fighter.
Kusur, hata, çatlak.
Flaw.
Aptal.
Foolish.
Modası geçmiş.
Obsolete.
Oyalanmak, erteleme.
Procrastinating.
Uyma, itaat, rıza.
Compliance.
Bakım.
Maintenance.
Kısmen.
Partially.
Yaygınlık.
Prevalence.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Bypass.
İhlal etmek.
Violate.
Sert, ateşli, kızgın.
Fierce.
Yıkıcı, zararlı.
Destructive.
Cihaz, aygıt.
Apparatus.
Karaciğer.
Liver.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Guidance.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Solidify.
Esmer, esmer kadın.
Brunette.
Savaş.
Warfare.
Azaltmak.
Diminish.
Samimi, yakın.
Intimate.
Dağıtmak, tükenmek.
Give out.
Sansür, sansürcülük.
Censorship.
Baca.
Chimney.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Primary color.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Tighten.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Mutual.
Eşik.
Threshold.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Deputy.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma.
Equality.
Oyalanmak, erteleme.
Procrastinating.
Savaşçı, savaş uçağı.
Fighter.
Savaş.
Warfare.
Bakım.
Maintenance.
Azaltmak.
Diminish.
Modası geçmiş.
Obsolete.
Esmer, esmer kadın.
Brunette.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Solidify.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma.
Equality.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Deputy.
Samimi, yakın.
Intimate.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Bypass.
İhlal etmek.
Violate.
Aptal.
Foolish.
Yaygınlık.
Prevalence.
Cihaz, aygıt.
Apparatus.
Uyma, itaat, rıza.
Compliance.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Guidance.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Mutual.
Dağıtmak, tükenmek.
Give out.
Kusur, hata, çatlak.
Flaw.
Karaciğer.
Liver.
Sansür, sansürcülük.
Censorship.
Baca.
Chimney.
Sert, ateşli, kızgın.
Fierce.
Kısmen.
Partially.
Eşik.
Threshold.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Primary color.
Yıkıcı, zararlı.
Destructive.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Tighten.
Azaltmak.
Diminish.
Karşılıklı, ortak, müşterek, iki taraflı.
Mutual.
Yaygınlık.
Prevalence.
Uyma, itaat, rıza.
Compliance.
Aptal.
Foolish.
Milletvekili, vekil, yardımcı.
Deputy.
Sansür, sansürcülük.
Censorship.
Yıkıcı, zararlı.
Destructive.
Oyalanmak, erteleme.
Procrastinating.
Sıkılaştırmak, sıkmak.
Titan.
Cihaz, aygıt.
Apparatus.
Samimi, yakın.
Intimate.
Eşitlik, haklar bakımında eşit olma.
Equality.
Katılaştırmak, pekiştirmek.
Solidify.
Sıradakini atlama, pas geçme.
Bypass.
Karaciğer.
Liver.
Kısmen.
Partially.
Eşik.
Threshold.
Rehberlik, kılavuzluk, yönlendirme.
Guidance.
Savaşçı, savaş uçağı.
Fighter.
Sert, ateşli, kızgın.
Fierce.
Dağıtmak, tükenmek.
Give out.
Baca.
Chimney.
Kusur, hata, çatlak.
Flaw.
Ana renkler, kırmızı, sarı, mavi renkler.
Primary color.
Savaş.
Warfare.
Modası geçmiş.
Obsolete.
Bakım.
Maintenance.
İhlal etmek.
Violate.
Esmer, esmer kadın.
Brunette.